Selamlar arkadaşlar. Üsküdar yolculuğumuz başladı. Ablamlar kahvaltı yapmak istedi. Ben de onlara şöyle sahil kenarında hafif bir kahvaltı tavsiyesinde bulundum. Hava da güzel, fena değil. Bakalım ne yaptık? Fener İskelesi'nden yine bindik. Sırasıyla vapur hattımız Kasımpaşa'ya, Karaköy'e uğradı ve şimdi de Üsküdar'a doğru yol alıyor. Yaklaşık bir 15 dakikamız var. Üsküdar'da ne yapacağız? İneceğiz. Kuzguncuk'a yürüyeceğiz. Kahvaltı yapacağımız yer Kuzguncuk olacak. Oradan aperatif bir şeyler alacağız ve sahildeki Çınaraltı Çay Bahçesi'nde güzel bir kahvaltı, minimal bir kahvaltı yapacağız. Evet, bu arada dün Karaköy'de yanına kadar gittiğimiz turizm gemisini görüyorsunuz. Şurası Galata Port, arka cepheden. Galata Kulesi de hemen oradan görünüyor. Evet arkadaşlar, Kuzguncuk'a geldik. Ben önceden geldim, onlar Üsküdar'da inmişti. Ben scooter'la önden geldim. Yer ayarlamak için, çünkü burası çok yoğun olabiliyor. Çınar altındayız, tam sahilde. Burada kahvaltı yapmayı düşünüyoruz. İşte masamızı ayarladım. Kalabalığız, 7 kişiyiz. Hava güzel. Bakalım. Şöyle size manzarayı da göstereyim biraz. Tam köprünün altında. Karşı taraf Beşiktaş. Şimdi sabırsızlıkla onları bekliyorum. Siparişimizi verdik. Kahvaltı masamızı hazırladık. Simitleri dışarıdan aldık. Bu şekilde. Şimdi kahvaltımıza başlıyoruz. Daha sonra Kuzguncuk'ta biraz gezi yapacağız. Kahvaltımızı çınar altında yaptık. Şöyle. Şimdi Kuzguncuk'un sokaklarını gezeceğiz. Evet, Kuzguncuk İstanbul'un Anadolu yakasında Üsküdar ilçesinde yer alan bir semt. Boğaziçi'nin Anadolu yakasında Üsküdar Paşa Limanı ile Beylerbeyi arasındaki bölgeye verilen ad. Biraz tarihinden bahsedecek olursak aslında Musevilerin Asya yakasında ilk yerleşim bölgelerinden biri olarak değerlendiriliyor. Burada Museviler için kutsal sayılan bir alan olarak ifade ediliyor. Hatta Musevi inancına göre eğer kutsal yerleri göremiyorsanız en azından Kuzguncuk'u görmeniz gerekir diye bir inanış var. Musevilerin buraya geliş tarihi bilinmemekle birlikte 17. yüzyıl kaynaklarında Kuzguncuk'un bir Musevi köyü olarak anıldığı görülmekte. Ermeniler 18. yüzyıldan itibaren buraya yerleşmeye başlıyor. Bu arada şurada Nail Kitabevi var. Buranın ünlü bir... Hatta içine girebiliriz, şöyle biraz dolaşalım içinde. Evet, Nail Kitabevi bu şekilde. Yerleşim bölgesi olarak 19. yüzyıldan itibaren bir şekillenme alıyor bölge. Günümüzde zaten gayrimüslimler yani sayıları yok denecek kadar az. Burada tabii yine birçok dizi çekildi. Ekmek Teknesi. Şurada Metet Közde Döner salonu var. Yani döner severler için belki de en iyi mekanlardan biri olabilir İstanbul'daki. Ekmek Teknesi de biraz aşağı kesimlerde. Yani ekmek teknesinin çekildiği fırın. İleride bir bostanlık alan var. Oraya geçeceğiz şimdi. Yani gayet sakin, dinlendirici bir atmosferi var. Kuzguncuk'un sahile çıkıyor direkt zaten bu sokak. Tabii buraya ünlü yazarlar da akın etmiş zamanında. Hatta Can Yücel'in buranın müdavimi olduğu söylenir. Şurada tarihi bir kilise var. Evet, ileride bir bostanlık var. Şimdi oraya biraz bakalım. Halk tarafından ekilip biçilen bir bostanlık. Tarihi bir değeri olan Kuzguncuk Bostanı, Kuzguncuk halkı tarafından her yıl festivaller ve Hıdrellez şenlikleri eşliğinde değerlendiriliyor. Bostanın içinde biraz dolaşalım.
Evet. Ortodoks Rum Kilisesi'nin diğer cepheden görünüşü. Ve buradaki evler genellikle 3-4 katlı sıra evler şeklinde. Oldukça da yüksek fiyatlı bir bölgenin değeri her geçen gün artıyor. Evet, Kuzguncuk'ta dikkatimi çeken bir konu var. Şimdi biz Beşiktaş'a gidiyoruz. Şimdi ablamlar geliyor. Geldiler. Beşiktaş'a götürdüm onları. İşte İstanbul'un birçok önemli bölgesine götürdüm. Ablamın şu dikkatini çekti. Burada dedi daha farklı, hani çok fazla turist yok dedi ya da yabancı uyruklu. Evet, buraya henüz bir yabancı uyruklu vatandaşların ilgisi söz konusu değil ama ilerleyen senelerde nasıl olur bilmiyorum. Mesela geçen Ortaköy'e gittik. İstiklal Caddesi'ni zaten biliyorsunuz. Çok yoğun bir yabancı uyruklu insan kalabalığı var. Henüz burası keşfedilmemiş demek ki. Bence umarım da keşfedilmez. Evet. Özel bir mülk güzelliğini görmenizi istedim. Burada da Üryanizade Camii var. Zaten bölgede bilinen iki camiden biri. Şimdi biz tekrar sahil tarafına doğru ilerliyoruz. Şu ileride de bir iskele var. Fakat bu iskele yani tam randımanla çalışmıyor. Çok az sefer sayısı var. Günde bir ya da iki olması gerek. Geçenlerde sormuştum ben. Yani buradaki iskeleye çok fazla planınızı yani buradaki iskeleye göre yapmamanız gerekiyor. Evet, Kuzguncuk Caddesi'nde Surp Krikor Kilisesi var. Hemen yanında da bölgenin bir diğer camii Kuzguncuk Camii var. İkisi yan yana. Farklı bir ambiyans oluşmuş burada. Cami ve kilise yan yana. 1950 yılında Kuzguncuk Camii inşa edilmiş. 1852 yılında da bu Surp Kilisesi inşa edilmiş. Şimdi de Kuzguncuk Parkı'ndayız arkadaşlar. Bakın Kuzguncuk Parkı'ndan hem birinci köprü hem ikinci köprü hem de yakınlaştırırsak üçüncü köprü de görülüyor arkadaşlar. Evet, biz şimdi Beylerbeyi tarafına doğru gideceğiz. Yani mikro bir tanıtım oldu Kuzguncuk'la ilgili. Fakat bence yeterli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.